Patlıcanlı el açması börek tavada ya da gözleme şeklinde börek yapacağım. İlk önce patlıcanlarımı temizledim. Şöyle yuvarlak bir şekilde sap kısımlarını ayırdım. Tencereme su dolduracağım, koyacağım, kaynatacağım. Kolayca bu şekilde kabuğunu soyup hemen direkt malzemelerini koyup börek iç harcını hazırlayacağım. Üzerini örtecek şekilde suyunu doldurdum ve kaynaması için ocağa bıraktım. Şimdi onun bu patlıcanların üzerine şöyle patlıcanları alta doğru kayacak, suyun içine kayacak şekilde bir kapak yerleştireceğim ve tencerenin de ağzını kapatacağım. Bu şekilde patlıcanlarım kolayca soyulacak şekilde haşlamasını yapacağım. Evet, böyle patlıcanlarım e, kapağın ağırlığıyla aşağıya doğru suyun içine doğru iyice gömüldüler ve bu şekilde kaynamasını bekleyeceğim. Yaklaşık bir on on beş dakika kadar fokur fokur suyun içinde patlıcanlarım kaynayacak. Evet, bu şekilde biraz da kısık ateşte kaynayacak patlıcanlarım. Hiç arkasını önünü çevirmeye gerek yok. Hepsi suyun içine gömülü olduğu için gayet güzel, her tarafı eşit miktarda haşlanıyor. Biraz da kısık ateşte haşlamasını yapacağım. Evet. Patlıcanların bu şekilde kabukları daha kolay, daha güzel soyulacak. Şimdi dört su bardağı un ve şöyle bir tatlı kaşığından fazla tuz ve kuru maya koyacağım. Hepsini şu şekilde toz halinde karıştırıyorum ve ılık su aldığı kadar yeterince şöyle yumuşak bir ele yapışmayacak, oklavayla merdaneyle açılacak şekilde bir hamur elde edecek, elde edeceğiz. Onun için şöyle göz kararı su ilave ediyoruz. Şöyle hemen ılık suyunu koyuyorum azar azar. Şöyle yavaş yavaş karıştırıyorum.
Az un, az da su ilave ederek hamurumu toparlamaya başladım. Biraz daha elimle şöyle yoğuruyorum. Mayasını, un, ununu, tuzunu hepsini bir eklediğim için ön mayalama işlemi yapmadım. Hepsi birlikte bir on dakika kadar şöyle duracak. Çok kabarmasına gerek yok. Patlıcanlarımızı bütün olarak sap kısımlarından kesip haşlamıştık. Ben biraz suyun içinde iyice ılıyıncaya kadar beklettim. Şöyle kabuklarını hemen soyulabilecek şekilde kabuğunu soyuyorum patlıcanın. Patlıcanların kabuklarını soydum. Şöyle bir e, büyük soğanımı ince ince doğradım. Onu da şimdi karıştırma kabıma koyuyorum. Patlıcanları da ince ince doğrayacağım ve bu kabın içine koyacağım. Şöyle soyulmuş olan patlıcanlarımı şu şekilde, bu şekilde haşlanan e, patlıcanımı kavurmadan börek harcı olarak hazırlamış oluyorum. Ve e, patlıcanım pişmiş oluyor. Böreğin içinde de e, güzel bir lezzet olacak. Çiğ olmamış olacak. Şu şekilde hepsini şimdi karıştırma kabının içine koyuyorum. Bütün patlıcanlarımı doğradım. Şöyle bir tatlı kaşık, tahta kaşıkla da hepsini karıştırma işlemine geçeceğim bütün malzemelerini koyarak. Şöyle çok az bir sıvı yağ, göz kararı. Şöyle biraz tuz, domates ve salça da olabilir ama benim sosum vardı. Ondan koyacağım. Şöyle yarım kavanoz, küçük bir kavanoz vardı. Evet, şöyle hepsini karıştırıyorum. Biraz karabiber. Ben biraz da çok az da bir kimyon atıyorum. Şu şekilde hepsini karıştırıyorum. Evet, iç malzemem hazır. Hamurumu şöyle açacak olduğum alana koyacağım ve şöyle biraz havasını aldırıp bezeler haline getireceğim.
Şu şekilde şöyle ikiye bölüyorum. Bunu da tekrar şöyle bir rulo haline getiriyorum. Yapacak olduğum gözlemeyi, böreğimi, bezelerini yapıyorum. Küçük küçük açacağım. Bezelerimi bu şekilde hazırladım. Altına un sererek şimdi bütün ilk yaptığım bezeden açma işlemine başlıyorum. Şöyle biraz tavamın alacak şekilde büyütüyorum. Yapışırsa da ara ara un koyacağım. Evet, ilk bezemi açtım. Şu şekilde şöyle yarım kısmına malzememi koyuyorum. Çok kenarlara yanaştırmıyorum çünkü onu kapattıktan sonra keseceğim. Gayet güzel. Şu şekilde biraz yarıya kadar malzemesini koydum. Şu şekilde kapatıyorum. Elimle de kapatacağım. Ve şöyle dıştan hamurumu kesiyorum. İyice yapıştırıyorum. Evet. Artanını da tekrar kenarda yuvarlayacağım. Bu şekilde hepsini yap-, yapıp da pişirebiliriz. Tek tek de pişirme işlemine başlayabiliriz. Bırakıyorum ilk yaptığım böreğimi.
Şöyle ilk böreğimizi bir çevirme işlemi yapalım. Evet, gayet güzel. Hemen çevirdiğim kısmı da şöyle margarinle ya da tereyağla ya da sıvı yağla yağlayabiliriz. Bu şekilde her çevirme işleminden sonra böreğimi yağlıyorum. Pişirmiş olduğum böreğimi alıyorum ve bir tepsiye koyuyorum. Altına peçete koyup şu şekilde ikinci işleme bir bakayım nasıl olmuş. Evet, gayet güzel. Sırasıyla bütün bezelerimi aça aça, ağır ağır pişire pişire bu şekilde bütün börekleri el açması patlıcanlı böreğimi yapıyorum. Ellerim de mayalı olduğu için hamurlarım da durduğu yerde kabarma işlemine devam ediyor. Şu şekilde diğer kalanları yapıyorum.